Herkese merhaba. Anahtarlık köşesinde Gökhan Kum'la beraberiz. Bugün farklı bir şey konuşacağız. Şöyle bir algı var genel olarak konuştuğumuzda. Emlakçıyla, emlak danışmanıyla hep ev satılırken çalışılıyor. Peki ev alırken emlak danışmanıyla çalışmalı mıyız? Neden çalışmalıyız? Bugün Gökhan'a soracağız. Hoş geldin Gökhan diyorum.
Hoş bulduk.
Ev alırken Gökhan bir alıcı uzmanıyla çalışmalı mıyız?
Evet, şimdi öncelikle yaptığımız işin bir kere kıymetini anlayalım. Yani çok güzel bir istatistik var. İnsan hayatı boyunca, bir ömür boyunca bir nokta iki defa ev alabiliyormuş. İstatistik bunu söylüyor.
bir nokta iki. Yani bir falan yani.
İki defa yani ya bir ya iki.
iki.
Aynen öyle. Yani aslında evlilik gibi. Evliliğe benzetiyorum ben onu. Yani insanlar bir defa, iki defa, hatta üç defa evlenenler var ama e, ev alma konusu <laughs> olduğu zaman bir nokta iki çıkıyor karşımıza.
Kısmet. <laughs>
Yani çok önemli bir şey yapıyoruz. Çok önemli bir adım atıyoruz.
Doğru, doğru.
Yani hayatımız boyunca çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Ortaya koyuyoruz ve onunla bir defa belki, belki maksimum iki defa bir alım gerçekleştiriyoruz.
Doğru.
O yüzden yaptığımız hareket çok önemli.
Hı hı hı.
Yani çok kritik.
Çok kritik.
O yüzden bu yaptığımız hamlenin çok emniyetli, çok doğru olması lazım.
Çok doğru.
O yüzden bir kere en başta olayın kıymetini anladık, önemini anlayalım ve ondan sonra bu alıcı uzmanıyla çalışıp çalışmayacağımıza karar verelim.
Ve önemini anlayalım. Karar verelim. Şimdi genel algı anlattığım gibi kendimiz ev alacaksak hep ilan sitelerinde biz kendimiz didinelim, bulalım, alacağımız evi araştıralım yönünde. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani diyorsun ki Gökhan, ev satarken okey emlakçı ihtiyacım var ama ev alırken emlakçı aslında ihtiyacım yok.
Evet.
İlan sitelerine girelim.
Herkes böyle düşünüyor.
Evet.
Açıkçası öyle mi?
Kesinlikle hayır.
<laughs> Şaşırtmalı soru.
<laughs> Yani alıcı uzmanı dediğimiz bir tabir var. Alıcı uzmanlığı yapan, sadece alıcılarla çalışan danışman arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Şimdi onlar çok kıymetli. Yani onların yaptığı hizmetlere baktığımızda gerçekten bir katma değer ortaya koyuyorlar ve birazdan konuşacağımız konuları iyice etüt ettikten sonra bin tane ev alacak olsan binde de bir alıcı uzmanıyla ilerleyeceğini çalışmalısın deriz.
Çalışmalısın deriz.
Kesinlikle bunun altına bugün imza atacağız. Şöyle soralım. Diyelim ben ev alacağım.
Tamam.
Sen de emlakçısın. Bir tane portföyünü gördüm. Ben seni aradım ve e, sendeki o evi beğendiğimi, evi görmek istediğimi söyledim ve en sonunda günün sonunda bir müzakereye başladık.
Tamam. Tamam.
Şimdi sen o müzakere başladığında kimi tutarsın? Yani yeni tanıştığın bir alıcı olarak beni mi tutarsın yoksa daha önce hukukunun başladığı o satıcıyı mı tutarsın?
Tabii ki de hukukumunu olan insanı tutarım.
Yani, yani yüzde elli bir kesinlikle arada kaldığında da yüzde elli bir satıcı tarafında olursun.
O tarafa doğru meyil ederim.
Aynen.
Aynen öyle.
İşte aslında neden alıcı uzmanıyla çalışmamızın gerektiği sebeplerden ilki burada yatıyor.
Hmm. Ki bu.
Yani senin sadece hakkını koruyacak, sadece sana duygusal olarak bağlı olacak bir alıcı uzmanıyla çalışmak, portföyün sahibi olan bir emlakçıyla çalışmaktan her zaman daha iyidir.
Tamam.
Çünkü o yüzde elli bir hep satıcıyı tutuyor ama senin alıcı uzmanın sadece ve sadece senin haklarını tutuyor.
Tabii. Yani o senin avukatın oluyor aslında oradaki hakkını gözeten.
Aynen öyle. Yani o yüzden bir kere bir ev alacaksak birinci dikkat edeceğimiz konu Etrafımıza güvendiğimiz, yani hem dürüstlüğüyle, güvenilirliğiyle güvendiğimiz bir insan, hem de teknik konularda işi bilirliğiyle alakalı, şimdi birazdan onlara gireceğiz.
İşi bilirliği konusunda.
İşi bilirliğiyle alakalı vakıf bir danışmanı bulup evden önce danışmanı bulmamız gerekiyor.
Tamam.
Danışmanı bulup alıcı uzmanı bulup onunla ilerlememiz en doğrusu.
İlerleyelim.
Şimdi ikinci nedenine bakalım.
Tamam.
Yine biraz önceki örnekle devam edelim.
Tamam.
Ben yine ev alacağım.
Hı hı.
Ee, senin bir evini beğendim. Sen emlakçısın.
Tamam.
Sana geldim ama evde bir kusur var. Sen şimdi o kusuru bana söyler misin? Yani çok etik olmadığını da düşünelim. Hani birazcık da böyle bazı beyaz yalanları sevdiğini de düşünelim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sen o kusurları bana iletir misin?
E, iletmem çünkü ben para kazanacağım bu işten.
Satmaya çalışıyorsun.
Satmaya çalışıyorum ben bunu.
Okey. Şimdi daha önceki senaryoda olduğu gibi ama sen gidip bir tane kendine iyi bir alıcı uzmanın olsa, gidip beğendiğin evin bütün eksiklerini, işte belediyedeki projesini inceleyip veya tapudaki ipoteği var mı, şerhi var mı, bunların hepsini inceleyip sana bu ev alınır alınmaz dese daha iyi olmaz mı?
Hmm. Hmm, şerri var mı bunlara baksa? Maz. E tabii ki daha iyi olur. Çünkü yine orada bu sefer uzmanlığını ortaya koyarak benim yapmamam gereken bir yerden belki beni döndürecek gibi.
Aynen öyle. Yani sen bir ev alırken sadece seni tutan bir alıcı uzmanıyla alacağın evin doğruluğunu kontrol ettirme şansına varırsın.
Okey.
İkinci konuşacağımız madde bu.
Doğru, doğru, doğru.
Yoksa öbür türlü ortada kalan, yani hem alıcıyı hem satıcıyı savunan bir emlakçıysa ve evle alakalı eksikleri de çok böyle söyleme taraftarı olmayan bir emlakçıysa karşımızda, o zaman biz gerçekten yanlış bir ev alabiliriz.
Tamam. Ola, olabiliriz. Aynen öyle.
Bu da ikinci sebep.
Tamam. Yani benim aklıma aslında bir de şöyle bir şey geliyor. Belki ben çok yoğun çalışıyorum ya da ne istediğimin karşılığının kaç para olduğu konusunda çok emin değilim. Yani beni zaman anlamında ve oraya o ilan sitelerinde kaybolmaya harcayacağım efordan da kurtarmaz mı bu danışman?
Süper. Yani kesinlikle. Şimdi bir kere sen başka bir emlakçının ağzıyla kendi ekspertizini yapmış ve sana ilanına koymuş bir evin emlakçısıyla çalışmaktansa kendi danışmanını yanına alırsın ve ona yaptıracağın bir ekspertizle o evi alırsın.
Hmm.
Yani doğru fiyatlı bir ev alırsın.
Doğru fiyatlanmış mı acaba?
Aynen, yani fiyatını kontrol ettirme şansın olur. Başka bir emlakçıyla, kendi emlakçınla çalışırsan.
Doğru.
En başta sana söylemiştim, bir nokta iki hayatımız boyunca ev alma rakamı istatistiğimiz, yani gerçekten çok kıymetli bir iş yapıyoruz ve onun için çok fazla zaman harcamamız lazım.
Evet, o istatistiğimiz. Doğru.
Yani önemli bir adım atacağız.
Doğru, doğru.
Şimdi o önemli adım atarken de istatistiksel olarak bir ev alırken biz on yedi tane ev geziyoruz.
Hmm, böyle bir istatistik mi var?
Aynen öyle. Böyle bir istatistik var. Yani bir alıcı bir ev almak için minimum on yedi tane ev geziyor ve on yedi tane ev gezdikten sonra karar verebiliyor.
Süper.
Şimdi zor bir iş bir taraftan bakarsan da.
Tabii. Bayağı bir zaman.
Şimdi aynen. Şimdi sen bu zamanı çalışıyorsun bir taraftan, bir taraftan o evi almak için para biriktiriyorsun.
<laughs> Benim bana koşturuyorsun.
Aynen, yani bu ev almak da bir iş.
Doğru.
O yüzden yanına bir tane profesyonel bir alıcı uzmanını koyarsan o senin yerine yaptığın bütün hamleleri hem daha kısa yoldan, daha Senin ihtiyaç analizini yaptıktan sonra sana uygun olan yerleri daha hızlı bir şekilde önüne çıkartır ve senin yapamayacağın, istesen de yapamayacağın o ön araştırmaları senin adına yapar.
Doğru. Hı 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 Aynen. Doğru. Doğru. Sana bir kısa listeyle gelir belki. Yani öncelikle bunları senin bakıp da belki ya bir gidelim bakalım diyeceğin şeyi o araştırmasıyla ya bunu hiç görmenize gerek yok diyecek.
Aynen. Önden kesecek.
Çünkü şu yüzden belki.
Aynen öyle. Yani bir de asıl en son söyleyeceğimi şimdi söylüyorum. Bunlar için de bu ekstra yaptıracağın bütün şeyler için de vereceğin para aslında aynı.
Heh, burada da bir karışıklık var. Bu paranın nedense bence aynı olmadığı düşünülüyor. Yani tamamen para çokomel bir doğru da var. Bunu da anlatır mısın biraz?
Kesin, kesinlikle. Zaten buradaki en büyük problem o. Yani bir alıcı ev alırken diyor ki ya ben şimdi bir alıcı uzmanıyla çalışmayayım.
Hı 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 hı.
Gideyim portföy sahibinin alıcısıyla çalışayım ki, emlakçısıyla çalışayım ki iki defa emlak parası ödenmesin.
Hı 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 hı.
Asıl ön yargı bu.
Heh.
Sanki iki defa emlakçı parası ödeniyormuş gibi düşünülüyor.
Evet, ön yargı bu. Hı hı.
Halbuki her zaman bir alım satımda iki taraf vardır ve hizmet bedelleri yüzde iki, yüzde iki toplam yüzde dörttür.
Tamam.
Yani ne bu yüzde üç olur, sen o emlakçıyla, yani portföyün sahibi emlakçısıyla ev alırsan yüzde üçe düşer.
Hı hı.
Ne de bir alıcı uzmanını tuttuğunda o yüzde dört, yüzde beş olur. Her zaman yüzde dört ödersin.
Aynen, şeyimiz aynı, oranımız her zaman aynı.
Evet.
Yani sen aslında biraz şunu demek istiyorsun. O yüzde ikiyi karşıda benim için çalışmayan bir emlak danışmanına vereceğine aslında tamamen senin için çalışan o yüzde ikiyi bari bu tarafa senin için çalışan e, tırnak içinde avukatına ver diyorsun aslında diye düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle. Yani sen yüzde ikiyi zaten vereceksin bu cepte.
Hı hı.
Sen yüzde ikiyi vereceğin için bir tane alıcı uzmanını tut. O alıcı uzmanına ihtiyaç analizini yaptır.
Hı hı.
Ne istiyor dair A'dan Z'ye ihtiyaç analizini yaptır.
Hı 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 hı.
Ondan sonra o sana uygun yerleri bulsun. Önden elemelerini yapsın. Doğru fiyatlandırılmış doğru evleri önüne koysun ve iki üç defa bir servis vererek ev gösteriminden sonra tapuya gitmen çok daha hızlı ve daha pratik olur, daha ekonomik olur.
Hı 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 hı.
Yani vereceğin emek, vereceğin fiyatla kıyasladığında daha ekonomik bir...
Fiyat performans daha iyi.
Aynen öyle.
Tamam, süper. Harika oldu bence. Bunu da toparlamış olduk. Ben anlayacağımı anladım. Eğer ev alacak olursam da ben bir alıcı uzmanı, emlak danışmanıyla çalışacağım diye anlıyorum ve bence anahtarlık köşemizi kapatabiliriz.
Tamam. O zaman haftaya emlakla alakalı faydalı bilgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.